Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunları bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Günlük his yüklemeleri ve özellikle cumartesi günleri sabit olarak şifa çalışması yaptığımız ama ara ara hafta içi de e, gelen enerjiye göre farklı çalışmalarda paylaştığım bir grubumuz. Aynı zamanda bir atölye çalışmamız var. yirmi dokuz Ağustos'ta başlayacak üç günlük bir değişim atölyesi olacak. Burada hayatınızda değişim ve dönüşüm e, isteyen arkadaşlarım ama nasıl yapacağını bilemeyen arkadaşlarım için hem genel bilgilendirmelerin olduğu hem de şifa çalışmalarının yapıldığı bir atölye çalışması olacak. üç günlük. Dileyen arkadaşlarım WhatsApp'tan ayrıntılı bilgi alabilir. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde bataklığın ruhu olarak geliyor. Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Evrensel enerji kartı, pes etme noktasına gelmek, bununla sınanmak, mütevazı bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Şimdi genel olarak baktığımızda hayatında biraz sıkıntılı bir süreç var aklınızdaki kişinin. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili, aşk ve sevgi konuları ile ilgili sınandığı bir süreçten geçiyor olabilir. Kupa ikilisi bize e, çok güzel enerjilerden bahseder. Böyle ilişkide e, yeni başlangıçlar, birlikte mutlu, huzurlu, aşk dolu bir beraberlikten bahseder. E, ruh eşi bağlantısı olabilir ama takip eden arkadaşlarım, sürekli takip edenler bilir. Ben ruh eşi bağlantısı demeyi çok e, doğru bulmuyorum bu kartlarla. E, yani bu kartlarla derken e, çok ayrıntılı bakılması gerekiyor. Çünkü kupa ikilisi evet yüksek enerjilerin olduğunu, e, birbirine karşı çekimin çok güçlü olduğunu bize aktarır ama illa ruh eşi olmasına gerek yoktur. E, dedik <laughs> hemen devam ediyorum. Şimdi genel olarak bu konularda sınandığı bir süreçten geçiyor olabilir. Uzun süredir e, zorlandığı bir süreç olarak geliyor ve artık pes etme noktasına gelme enerjileri aktif diyebiliriz. E, bugünün enerjisinde birazcık zorlandığı bir süreç olarak görünüyor aklınızdaki kişi için. İşaretler, sabır, ara verme, ilahi zamanlama, aile ve hayır kartı.
Şimdi burada birçok e, işaret ol-, alıyor olabilir aklınızdaki kişi. İlahi zamanlama kartıyla beraber artık bu zamana kadar direndiği şeyler neyse bunları e, net gösterdiği ve bunları geride bırakması gerektiğine dair işaretleri e, sistem ona aktarıyor olabilir. E, tutunduğu bir duygu olabilir, tutunduğu bir kişi olabilir, e, bir durum olabilir, bir acı olabilir. Bunları artık geride bırakması gerektiğini, bunları geride bırakmazsa eğer mutlu olabil-, olamayacağına dair bilgilerin aktığını söyleyebiliriz. Ancak burada birazcık e, direnen bir enerji var. Sistemin getirdiklerini e, direnen, bazı şeyleri kabul etmek istemeyen bir enerji olarak geliyor. Sabır ve aile kartıyla beraber özellikle e, yani burada şöyle söyleyebilirim. Sabretme konusunda şimdi kötü giden şeyler varsa yine de bunu devam ettirmek zorunda olduğuna dair bir inancı olabilir. E, kötü giden bir aile ilişkisi varsa e, her ne olursa olsun bunun devam etmesi gerektiğine dair bir inancı olabilir. Böyle bir aileden gelen bir inanç da olabilir. Ya da aile onun hayatına, aile bireyleri onun hayatına zorluk getiriyorsa, burada sınırlarını koymakta zorlanıyorsa aklınızdaki kişi, burada e, sabrettiği ve atması gereken adım, adımları atmadığı bir sürecin içerisinde olabilir. Ama sistem hepsini ona gösterip hayır bunları yapmak zorundasın diyor diyebiliriz. Hayır demeyi öğrenmesi gerekiyor. Ee, biraz kendine dönüp kendini dinlemesi gerekiyor diyebiliriz. Ben burada özellikle şeyi hissettim. Ee, aile konuları ile ilgili sınanıyor ve onu zorlayan, onun hayatına negatif şekilde etki eden aile, her türlü aile olabilir bu. Bunları geride bırakması gerekiyor ama e, buna çok yanaşmıyor gibi diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı bakalım günün enerjisinde. İş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. Güç, Kılıç dörtlüsü, Joker kartı. Şimdi iş hayatında biraz e, egosal durumların içerisinde kalmış olabilir. Biraz öfkeli bir enerji olabilir. E, bunu çok kontrol edemiyor olabilir. Kendi gücünün farkında olmayabilir aklınızdaki kişi. Yükselmek kartı geldi. Şimdi burada aslında çok ciddi bir gücü var içinde. İçsel olarak çok ciddi bir güce sahip. Ama bu gücü nasıl kullanacağını çok da bilemeyen bir enerjisi var iş hayatında. Şimdi yaratıcı kartıyla beraber içindeki büyüklüğü ortaya çıkar. Çok net bir şekilde birçok kişi onu ee, şey, belki hoş olmayacak ama hani kolay lokma denir ya, böyle bir e, şeyde enerjide görüyor olabilir. Yani her şeye tamam diyen, her şeye evet diyen, her şeyi kabul eden, e, pasif kalan bir enerji olabilir iş hayatında. Bunu e, şöyle diyecek arkadaşlarım olabilir, hayır o hiç pasif değil iş hayatında, ama şöyle söyleyeyim, içindeki potansiyel şu an gösterdiği e, potansiyelle e, çok farklı. Yani çok çok daha iyi yerlere gelebilecek, çok daha farklı bir enerji yaratabilecek bir durumu var ama bunu yapmıyor. Biraz bu öfke, kızgınlık, e, genel yapısı çok öfkeli olabilir. Bazıları için de iş hayatında çok iyi olabilir ama o öfkeden kaynaklı. Şimdi mesela herkes yönetici olamaz. E, işini çok iyi yapan kişiler olabilir. Kendi alanında çok güzel işler yapan kişiler olabilir ama yönetici olmak çok ayrı bir e, alandır. Şimdi yönetici olabilmek için kontrol edebilmelisiniz kendinizi, duygularınızı, karşınızdaki kişinin ne hissettiğini az çok anlayabilmelisiniz. Ona nasıl yaklaşmanız gerektiğini, insan ilişkilerinizde çok iyi olmalısınız e, yöneticilikte. Çünkü e, burada karşınızdaki kişiyi anlamazsanız, karşınızdaki kişinin nasıl motive olduğunu, olacağını bilmezseniz ya da farklı bir e, negatif bir gidişat olduğunu fark edebilecek enerjide olmazsanız o alanı yönetemezsiniz. E, o yüzden e, örneğin burada e, çok güzel olarak işini yapıyor olabilir ama bu öfke duygusu ya da kendini kontrol edememe durumu kendisinin ilerlemesinin önündeki en büyük engel olabilir. Bu alanlarla yüzleştiği ve e, güzel manada ama artık bunu fark etmeye başladığı bir sürecin içerisinde olacak iş hayatında. Şimdi sizin hayatında neler olabilir dediğimizde e, döngü, eril ve kılıç dörtlüsü geldi. Şimdi burada şöyle bir enerji var. Yaşamın döngüleri der e, bu kart. Şimdi burada bir süredir böyle askıya alınmış olabilir ilişkiniz. E, aslında e, doğru bir ilişki olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Şimdi ilişkiniz devam da ediyor olabilir, soğuk enerjiler olabilir ya da ayrılık da olabilir. E, her ne olursa olsun burada ikinizin e, doğru, birbiriniz için doğru kişi olduğunuzun farkında. Bunu düşünen bir enerjide. Ancak e, sürekli aynı döngülerden geçtiğinizi ve bu ilişki için biraz ara verilmesi gerektiği, biraz e, tarafların kendini iyileştirmesi gerektiği, biraz durup e, sakinleşilmesi gerektiğine dair bir inancı var diyebiliriz. Aile hayatında neler olabilir? Joker, zarar kartı, tekrar gerçek kendini keşfet, öz ve kimlik kaybı, inanmak, benzer veya çatışan inançlar bir araya getirmek. Şimdi burada yeni bir başlangıç yapması gerekiyor. Ee, kendi varlığını ortaya koymasının önündeki engeller, inançlar, e, çatıştığı durumlarla ilgili yeni bir başlangıç yapması gerekiyor aile hayatıyla ilgili. Şimdi burada şöyle, örneğin işte bir işe atılacaktır, bir şey yapacaktır ama aile ona engel oluyordur. Ya işte işin var, niye başka işe geçiyorsun? İşte niye düzenini bozuyorsun gibi gibi. E, bu şekilde baskılanmış biri olabilir bu zamana kadar.
E, ve kendini tam olarak ortaya koyamamış olabilir. Artık bu alandan çıkmak istiyor. Kendini net olarak gösterebilmek e, için çabalıyor ve yeni bir başlangıç istiyor diyebiliriz. Burada şey gibi, e, hem öfke var, kendini bastırma, o öfkenin kaynağını görmemekten kaynaklı. E, hem de ailenin o baskıcı durumu, işte bu zamana kadar kendi varlığını tam olarak ortaya e, çıkaramamış olabilir aklınızdaki kişi baskılandığı için. Bu yüzden de kendini ciddi bir e, çıkmazda hissediyor olabilir. Şimdi sizin enerjilerinize bakalım. Kılıç sekizlisi, koyun metaforu, sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıllı yürütemeyen dedi. Evrensel enerji kartı, güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego, baba figürü. Şimdi babayla ilgili çok ciddi tanımlamalarınız olabilir. Ee, ve bu yüzden bazı inançlar geliştirmiş olabilirsiniz. Burada babanın etkisi olabilir ya da e, aile tarafından çok böyle güçsüz biriymişsiniz gibi yetiştirilmiş olabilirsiniz. Burada çok korumacı bir tavırdan kaynaklı da olabilir. Aileler bazen koruyabilmek adına e, aman sen yapamazsın ben yapayım, sen yapamazsın ben yapayım derken e, kişinin içindeki o e, gücü kullanmasına, kendini keşfetmesine engel oluyor ve yapamazsın dediği anda zaten e, yapamayacağına belli bir süre sonra tekrardan durumlar, çocukluk dönemi için e, özellikle bahsediyorum. Tekrardan durumlar kişinin e, gerçeği olmaya başlıyor ve eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamayacak, kendini değersiz hisseden bir enerji ortaya çıkabiliyor. Burada da böyle bir durum olabilir. Elinizin kolunuzun bağlı olduğunu düşünüyorsunuz. Kendinizi güçsüz hissettiğiniz bir sürecin içerisindesiniz ama e, aslında gerçekleri göremiyorsunuz diyebiliriz. Bağlılık, aksiyon, kış, ikiz ruh, üçüncü kişi ve ruhun karanlık gecesi geldi. Ee, üçlü bir durumun içerisinde olma ihtimaliniz çok çok yüksek. Ee, üçüncü kişiyle beraber bu geldi. Ama bunun yanı sıra bu e, üçüncü kişi durumu iş hayatı da olabilir, farklı durumlar da olabilir. Aile de olabilir, partner de olabilir. Şimdi burada özellikle bağlılık konusuna çok dikkat etmeniz gerekiyor diyebiliriz. Ee, şimdi bakın, burada çok ciddi şekilde birbirinize çekim hissediyor olabilirsiniz ama buradaki ayrımım, her videoda bunu söylüyorum. Ee, demek ki kolektifte bu çok fazla, yani biz ruh eşiyiz inancına sahip olan ama maalesef ruh eşi olmayan birçok kişi olabilir. Ee, video denk gelen, video izleyen arkadaşlarım içerisinde. Şimdi burada özellikle üçlü bir durumun içerisinde olan arkadaşlar için söylüyorum. Görmeniz gereken karanlık bir alanınız var. Değersizlik olabilir, güçsüzlük olabilir, kendinizi birinci sırada görmemek olabilir, gerçek bir ilişkiye hazır olmamak olabilir. Farklı bir durum olarak da şunu söyleyebilirim. Baba sizin için çok farklı bir alansa e, babayla yarıştırıyor olabilirsiniz partnerlerinizi. Özellikle kadın e, izleyiciler için, e, izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. E, Bu birazcık şey, erkekler için de şöyle babayla kendileri yarışıyor olabilir, babalarıyla. Bir baba nok- şey dokunuşu var burada. Buraya dikkat etmenizde fayda var. Üçlü durumun içerisinde olma durumu e, tercih edilme, edilmeme durumları ile ilgili olabilir. Ama en net şunu söyleyebilirim. Özellikle biz ruh eşiyiz diyen arkadaşlarım üç kez, beş kez düşünün burayı. Burada farklı bir şey var çünkü. Bağlılık, aksiyon ve kış kartı. Ee, üçüncü kişilerle ilgili eyleme geçmek istiyor olabilirsiniz. Harekete geçip bir şeyler yapmak istiyor olabilirsiniz. Ee, bu düşünceler aklınızdan gelip geçiyor olabilir. Ee, soğuk hissediyorsunuz kendinizi ama bu zaten ruhunuzdaki o karanlık tarafı görmemenizden kaynaklı. Sevgi eksikliğiniz olabilir. Ee, bu yüzden de bu alanı farklı bir bakış açısıyla doldurmaya çalışıyor olabilirsiniz diyeyim. Ee, bugün daha da çok şunu söyleyebilirim. Özellikle gerçekten böyle diyorsanız biz ruh eşiyiz, işte o yüzden ben katlanıyorum falan, yani çok dikkat edin derim. Çekimin olduğunu kabul ediyorum. Bakın burada bahsettiğim şey birbirinize karşı duygularınız yok, birbirinize çekilmiyorsunuz gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ama o çekim neden? O çekim ruh eşi bağlantısından da olabilir. Ee, bağlanma stillerinizden de olabilir. Bir bir yaralarınızdan da olabilir. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Kamera açısını hiç ayarlayamıyorum. Öğreneceğim. Öğreniyoruz. Her şeyi öğreniyoruz yaşayarak. Bugünün olumlaması: içinde yaşadığım bedene şükürler olsun. Her nefesin bir armağan ve limitsiz olmadığını biliyorum. Bu yüzden hiçbir nefesimi boşa harcamayacağım. Her şeyimle iyi ki varım diyebilirsiniz. Harika haberler, büyük fırsatlar, gerçek insanlar, doğru kararlar, dürüst adımlar ve artan kazanç senin için geliyor. Umutsuzluğa değil, hayatın sonsuz olasılıklarına odaklan. Aldık, kabul ettik. Şimdi bir seçen arkadaşlarım. Uyumluluk, arkadaşlık ve ermiş kartı. Şimdi ermiş kartı bize kendi içimizdeki ışığı gösterir. Ee, artık olgunlaşmaktan net e, bilgilerden bahseder. Ama en net olarak aktardığı yalnızlık duygusu ve kişinin kendi içindeki güçtür. Bakın ruh ikizi kartı yine geldi. Ee, burada hayatınızdaki kişilerin hayatınıza neden girdiğini çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ee, burada görmeniz gereken kendi içinizdeki ışık, kendi değeriniz, kendi farkındalığınız ama e, genel olarak bugünkü açılıma baktığımızda özellikle biri seçen arkadaşlarım yalnızlık korkusuna bakmalı.
Ee, yalnızlık korkusu olan kişiler hayatlarına ya yalnız kalacakları kişilere, ne demek bu? İşte hayatınızı seçtiğiniz kişi gerçek bir ilişki kurabilecek potansiyelde değildir. Ya evlilik istemez ya da ilişkiyi devam ettirmek istemez ya da evlidir ya da işte bağlılığı vardır. Ee, yani o ilişkinin devamını getiremeyecek potansiyeldeki kişileri hayatınıza çekersiniz ki e, bilinçaltınızdaki o yalnız kalacağım durumunu onaylamış olursunuz. Yalnız kalırsınız. Ee, o yüzden burada özellikle yine üstüne basa basa söyleyeyim. Ruh ikizim, ruh eşim vesaire diyen arkadaşlarım, biri seçen arkadaşlarım yalnızlık korkunuza bakın. İkiyi seçen arkadaşlarım kupa onlusu, iyi dilekler. Koruma, sevgi, rehberleriniz her zaman yanınızda. Şimdi kupa onlusu gerçek bir e, güven içerisinde, beraberliğin içerisinde olmaktan bahseder. E, burada evlilik ve bir olmak, aile kurmakla ilgili inançlarınıza bakabilirsiniz. Koruma, sevgi. Burada e, örnek olarak evliliğin içerisinde güven konusuyla ilgili bazı olumsuz inançlarınız varsa sistem size bunları göstermeye çalışıyor olabilir. E, aile kavramına bakmanız gerekiyor diyebilirim burada. Evlilik aşkı öldürür mesela gibi. Üçü seçen arkadaşlarım. Para dörtlüsü ve ilahi zamanlama. Şimdi tılsım dörtlüsü terk edilme korkusudur, kıskançlıktır. Ee, sabır, azim, barış, doğru zaman. Ee, burada özellikle kaybetme korkunuza bakın. Tercih edilmeme e, durumlarına, kıskançlık özellikle çok yaşıyorsanız e, hak etmeme inancı olabilir. Bu inançları değerlendirmekte fayda var. Bakın kolektif bir açılım. Burada e, olabilecek enerjileri aktarıyoruz. E, bu illa sizde vardır diyemeyiz ama şimdi bu e, durum sizin yaşadığınız bir olaydan kaynaklı oluşturulmuş bir inanç olabilir. Atalarınızdan gelen bir durum olabilir. Geçmiş yaşamlardan gelen bir duygu olabilir. E, sonuç üzerinden bakmakta fayda var. Mesela işte kaybetme korkusu, e, terk edilme korkusu. İlişkilerinizde terk ediliyor musunuz? Buna bakın. Ya da siz mi terk ediyorsunuz? Buraya bakın. Ya da evliliklerle ilgili işte düşünceniz ne? Etrafınızda evlenip ayrılan ya da evlenip e, güveni sarsılan vesaire kişiler var mı? Ya da hep yalnızlık mı sizin alanınızda var? İşte hep ilişkilerinizde yaşıyorsunuz ama işte ya çok uzaktaki kişileri seçiyorsunuzdur. E, işte örnek olarak İzmir'de yaşıyorum ben. İzmir'deyseniz işte diyelim ki işte Hakkari'deki biriyle konuşuyorsunuzdur ya da İstanbul'daki bilmem neredeki, yani uzak bir yerdeki, fiziki olarak da uzak bir yerdeki biriyle görüşüyorsunuzdur. Ya da e, işte işinden dolayı sürekli seyahat ediyordur, e, bağlılıkları bağlılıkları olduğu için E, sizinle tam olarak beraberlik yaşayabileceği bir e, düzen kuramıyordur. Anlatamadım ama <laughs> umarım anlamışsınızdır. Böyle bir durum olabilir. Bu şekilde bakmakta fayda var diyebilirim. Aslında yaşadığımız her şey bize mesaj veriyor. Her şeyi gösteriyor. E, yeter ki doğru değerlendirebilelim. Bu değerlendirme de bence en başta kişinin başkalarından çıkıp kendine dönmesinde. Yani e, şimdi burada baktığımızda terk edilmeyle ilgili durumunuz varsa şöyle bakıyorsanız duruma, işte hep beni terk eden kişiler geliyor hayatıma, insanlar çok kötü, hep terk ediyorlar, erkekler şöyle, kadınlar böyle diyorsanız orada güzel bir değerlendirme yapamazsınız. Orada değerlendirme bile yapamazsınız yargılamaktan başka, yargılamaktan başka. E, oradaki bakış açısı biraz ben hayatıma hep aynı tarz insanları çekiyorsam, ben hep aynı tarz durumların içerisinde kalıyorsam, e, bu duygu, bu durum, işte terk edilme, yalnız kalma vesaire, bu duygu bana nereden gelmiş olabilir? E, kim var yakınımda bunu yaşamış ya da ben bu duyguyu ilk ne zaman yaşadım gibi gibi şeyler düşünebilirsiniz. Daha e, sağlıklı olur. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.